İlahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbel Alemin. Kabe'ndeyiz, beytindeyiz, evindeyiz. Bu zor günde, memleketimizin bu zor, en zor gününde sana yalvarıyoruz, sana yakarıyoruz. Ya Rab, bir an önce bu depremden, bu felaketten, bu zelzeleden kurtulmayı nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Ölen kardeşlerimize rahmet eyle.
Amin.
Yaralılara acil şifalar ver.
Amin.
Şu anda molozların altında, betonların altında can çekişen kardeşlerimize, bacılarımıza yardım eyle ya Rabbi.
Amin.
Allah'ım sana yalvarıyoruz. Ya Rabbi deprem şehitlerimize rahmet eyle.
Amin.
Bu felakete karşı bize sabrı cemiller ihsan eyle ya Rabbi. Cennet vatanımızın üzerinden bu kara bulutları kaldır ya Rabbi.
Amin.
seksen beş milyon Türkiye Cumhuriyeti olarak bir an önce bu felaketin içinden çıkmayı, en az zararla çıkmayı nasip ve müyesser eyle ya Rabbi.
Amin.
Allah'ım sana yalvarıyoruz. Kabe'den sana yakarıyoruz. Ya Rab, bu büyük depremden memleketimizi kurtar ya Rabbi.
Amin.
Allah'ım şu anda evlerine giremeyen kardeşlerimize yardım eyle.
Amin.
Şu anda soğukta, çadırda tir tir titreyen kardeşlerimize yardım eyle.
Amin.
Memleketimizi bir daha böyle felaketlerle karşılaştırma ya Rabbi.
Amin.
Bir daha böyle felaketlerle karşılaştırma ya Rabbi.
Amin.
Bu büyük felaketten sabırla, metanetle çıkmayı nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Allah'ım sana yalvarıyoruz. Şu anda darda olan, zorda olan, sıkıntıda olan, bu felaketin içinde olan kardeşlerimize sabırlar ver, metanet ver. Ya Rab hepimize, hepimize şuur nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Allah'ım okunan hatmi şerifler var. yetmiş bin tevhid var. kırk bin tevhid var. Yasinler var, tebarekeler var, fetihler var, ihlaslar var. Ve la havle ve la kuvvete illa billahi Aliyyil Azim. Allah'ım, Allah'ım, cennet vatanımıza, Türkiye'mize, milletimize, yardım eyle.
Allah'ım, cennet vatanımıza, Türkiye'mize, milletimize Yardım eyle.
Şu anda, binaların altında olan,
Şu anda binaların altında olan
kardeşlerimize, bacılarımıza, yardım eyle.
kardeşlerimize, bacılarımıza Yardım eyle.
Ya Rab, depremde hayatını kaybedenlere rahmet eyle.
Ya Rab, depremde hayatını kaybedenlere Rahmet eyle.
Rahmet eyle.
Rahmet eyle.
Allah'ım, yakınlarına sabrı cemil ver.
Allah'ım, yakınlarına Sabrı cemil ver.
Sabırlar ver.
Sabırlar ver.
Ya Rab, şu anda depremden dolayı darda olan, zorda olan, sıkıntıda olan kardeşlerimize, bacılarımıza yardım eyle. Ya Rab, memleket olarak, millet olarak bize yardım eyle. Kabe'mizden, beytinden, Allah'ın evinden sana yalvarıyoruz, sana yakarıyoruz. Ya Rab, cennet vatanımıza bu depremden çıkabilmeyi nasip eyle. Allah'ım, kime gidelim ki senden başka gidecek kapımız yok ya Rabbi. Allah'ım, memleketimize sabırlar ver. Allah'ım, yakınlarımıza yardım eyle. Şu anda toprakların altında, binaların altında olan kardeşlerimize canlı çıkmayı.